Neler söylemek istersiniz? Beşiktaş'ın bu sonucu normal mi? Bu defa senden başlayalım.
Belki belki buradan bir başlık daha çıkartabiliriz. Ee, yani antrenmanda uyguladıklarımızı sahada uygulayamadık e, dedi. Aslında bu da önemli bir başlık. Zira yani e, demek ki e, oyuncu grubunda da bir e, problem var. Yani hocayla olan e, aralarındaki iletişim mi diyelim, hocaya olan güven kaybı mı diyelim. Yani sürekli aslında Ole Gunnar Solskjaer'in her karşılaşmadan sonra e, çeşitli açıklamalarını dinledik. E, ama bir türlü o takım olgusunu da oturtturamamış olarak görüyorum. Yani Lausanne karşısında iki maçta da Beşiktaş'ın kazanamaması. Çünkü Beşiktaş'tan çok düşük seviyede bir takım. Yani burada artık e, hani küçümsemeyelim. Tamam evet küçümsemiyoruz. Çok iyi bir futbol ortaya koydular. Bir sistem takımı olduklarını gösterdiler.
Şöyle anlatalım, küçümsemeyelim ama Lausanne eşleşme ayı olunca açıklama yaptı.
Yani yani tabii kesinlikle yani çünkü e, tecrübe olarak da Beşiktaş'ın uzağında, bütçe olarak da Beşiktaş'ın uzağında e, bir takım olgusuyla bir şeyler yapmaya çalışan e, genç işte Afro-Amerikan oyunculardan kurulu.
Tarihimizin en büyük maçı dedi.
Yani Diakite diye bir çocuk vardı değil mi? İki maçta da yani aslında evet. Bitiricilik özellikleri Gökhan Hocam bir, bir önceki programda da beraberdik. Bitiricilik özellikleri daha üst seviyede olsaydı Beşiktaş iki maçta da çok farklı mağlup olabilirdi.
Bir Anadolu takımı görünümde. Yani Anadolu takımında geliyorlar çocuklar böyle oynuyorlar, oynuyorlar, kendilerini gösterip daha üst seviyeye sıçramak için. Lausanne tam onların tipik bir örneği.
Vitrin tabii tabii vitrin takımı.
Yani oradaki çocuklar yetenekleri kısıtlı, o kısıtlı yetenekleriyle fizik güçlerini kapatmaya çalışan, çok koşmaya çalışan ve bu şekilde kendilerini gösterip buralara transfer, zıplama yapmaya çalışan genç oyuncular, iyi niyetli. Başka bir özellik yok.
Yok.
Zaten bitiricilikleri olsa çok farklı şeyler konuşuyorduk şu anda.
Tabii tabii. Yani zaten İsviçre Ligi biliyorsun bir vitrin bir ligdir yani İsviçre Ligi'nden e, hocam sen de bilirsin çok önemli oyuncular çıkmıştır, bir yerlere gitmişlerdir. İşte bunlar da vitrindeki olan oyuncular. Yani şunu da e, sö- söylemek istiyorum. Yani e, Beşiktaş'ın sahaya hiçbir karakter koyamaması, hiçbir mücadele koyamaması bunlar çok ciddi soru işaretleri. Bu artık transferle ondan sonra takımın e, yönetimiyle alakalı bir şey de değil açıkçası. Yani Beşiktaş'ın kadro kalitesi, bırakın şu transferleri yapmayın. Geçen seneki kadroyla mücadelesi zaten Lozan'dan çok iyi bir takım. Yani burada asıl e, konuşulması gereken, ben hocanın e, yani arkasında durmak istedik, durduk. E, artık e, yani sezon başlamış. Sezon başladığı sırada bir hoca değişikliğinin Beşiktaş'a yarar değil, zarar getireceğini de e, defalarca e, vurguladım. Çünkü bir hamle yapacaksan bu hamleyi ya sezon sonunda hocayla yolları ayırarak yapacaktın ya da sezona başlayacaksın ve başladın. Artık bu noktadan sonra tekrar yeni bir hoca değişikliği, yeni bir takım inşası, bunlar çok zor şeyler ama Solskjaer'le de bazı şeylerin artık ilerleme ilerlemediğini de görüyoruz. Yani ileri gidiyoruz diyor takım için, ileri gidiyoruz, güçleniyoruz diyor ama aslında Beşiktaş futbol olarak daha geri gidiyor her karşılaşmada.
Hoca diyor ki çalıştıklarımızı diyor sahada uygulayamadık diyor, değil mi?
Uygulayamadık.
Bunu çok güzel söylüyor. İşte geçtiğimiz hafta maçtan sonra dedi ki yüzde altmış yedi top bizde. Biz de oyunun hakimiydik dedi ama istatistikler hiç onun söylediğini tam tersini gösterdi. Bugün de diyor ki çalıştıklarımızı sahada uygulayamadık. Kim uygulayacak bunları? Senin çalıştırdığın oyuncular. Yani sen kendi yaptığını hata olarak sürüyorsun ortaya. Ve bunu söylerken de Mazeret bulma konusunda hiç sıkıntı çekmiyorsun. Yani sende hiçbir şey yok. İşte geç, e, Shakhtar eleniyorsun. Bak Shakhtar'ı da bir yerde kabul edebilirim. Hadi çok abarttık biz ama baktığın zaman Ukraynalı iyi bir takım. Her zaman Şampiyonlar Ligi tecrübesi olan, işte bu kupayı, UEFA kupasını kazanmış bir takım olarak söyleyebiliriz.
Futbol kültürü var. Bir futbol kültürü var.
Ha, bir futbol kültürü var. Şimdi Shakhtar'ı kabul edebilirim. O Shakhtar, yani seni eleyen Shakhtar, rahatlıkla iki maçta da yenen, sürküle eden Shakhtar gitti Panathinaikos'a. Elendi, iki maçta da berabere kalarak penaltı elendi. O e, Panathinaikos da Samsun'u ilk maçta ne bileyim hatalardan dolayı iki bir aldı.
on dakikada
Buradaki maçta da Samsun gerekli pozisyonları yakaladı esasında. iki üç tane net pozisyonu var. Onlardan birini atsa belki uzatmaya gidecek. Yani Samsun korokor karşılıklı mücadele ederek sonuçta elendi. Elenebilir. Çünkü siklet aynı. Lozan senin sikletin değil. Yani hakikaten üç dört siklet aşağıda, yani sen ağır sikletsen o hafif siklet, düz siklet gibi bir şey.
hafif siklet. Ee, Yalçın Ayan, Ali Baransel ve Gökhan Keskin burada artık yönetilemeyen bir durum var deyip biraz aslında Solskjaer'i işaret ettiler. Katılır mısın? Sen nasıl bakıyorsun?
Yani ben de <laughs> daha önce e, sözüme başlarken şu ifadeleri kullandım.
Başlamadan böleyim şu görüntüler e, maç sonunda e, Beşiktaş taraftarları oyuncuları içeri girdikten sonra tekrar tribüne çağırdı. Burada bazı konuşmalar oldu. Sessiz veriyoruz çünkü yani tatsız bir şey olmasın etmesin diye. Burada böyle bir hesap sorma durumu oldu. Bu görüntüler o görüntüler. Yalçın Ayhan lütfen devam.
Yani bazı şeyleri normalleştirirseniz bugün Lozan karşılaşmasında mağlubiyeti de normal gösterirsiniz. Dolayısıyla siz bugünkü maç özelinde gösterilen kırmızı kartın haklılığı, haksızlığı bir kenara bırakalım. Beşiktaş ne olursa olsun arkasında kırk bin taraftarını arkasına alan Beşiktaş bugün hem oyunu domine etmeli, daha çok topa sahip olmalı, daha çok üretmeliydi ve skoru bulup bu takımı elemeliydi. Ne olursa olsun.
Tabii.
Biz bunun çok bariz e, örnekleriyle karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla siz tamamen sahanın dışındaki etkenler transferdir, eksiklikler, yani hiçbir takım sahaya on kişi çıkmıyor. Dolayısıyla Sayın Solskjaer geçmişte yaşanılan başarısız sürecin ardından Beşiktaş takımı daha önce üç yıllık süreçte hangi pozisyonda ligi bitirdi gibi imalarda bulunup bunu tamamen bir algı mekanizması haline getirip şu andaki kendi başarısızlığını bir şekilde değiştiremez. Hı hı. Dolayısıyla futbolun temel değerleri vardır. Siz bu takımı antrenörü ederken dolayısıyla liderlik edeceksiniz. Demek ki sizin sözünüzün geçmediği noktada ben sizin liderliğinizi tartışırım. Benim sözüme başladığım ilk, ilk anekdot buydu.
Hı hı. Bu kısım buraydı.
Vurgulamak istediğim nokta. E çünkü bizler sahadan geldik. Bu oyuncu grubu iki hafta iyi gidip üç hafta kötü gidemez. Burada ciddi anlamda motivasyon, tabii disiplin sorunu var.
Sen bir kopukluk görüyorsun.
Yani burada mental anlamda değiştireceğiniz, tabii ki antrenör her şeye dokunamaz. Ama duruşunuzla, konuşmalarınızla o oyuncuları o maça hazırlamak zorundasınız. Sizin işiniz bu. Değerli hocam, on tane yardımcı antrenörle geliyorlar. Neden geliyorsunuz o zaman? Yani siz hep birlikte maçları izleyip, bahanelere sığınıp, yani kesinlikle.
Ki önemli bir yardımcısı var. Bildiğimiz Erlin Moe.
Ama ben Beşiktaş'taki performansı özellikle son dönemde yaşatmış olduğu ve rakiplerin, tabii ki katılıyorum, Shakhtar yıllardır doğru organizasyon, Brezilyalı oyunculara yatırım yapıp, genç oyuncuları vitrine çıkarıp, bunlardan bonservis kazanıp ve bunu da oyunla perçinleştirip Avrupa'da kendi liginde başarı yakalamayı amaçlayan bir takım hüviyetinde. Saygı duyuyorum ama bu takıma bu kadar açık oynayamazsınız. Dört tane kendi sahanızda gol yiyemezsiniz. Bu takımın yakalamış olduğu bu özgüveni bu kadar kolay yitiremezsiniz. Benim tartışmak istediğim nokta bu. Bir rakip
Saint Patrick maçına sokalım araya. O da iki sıfır oldu yani.
kesin, kesinlikle iki sıfırdan döndü ama benim için baz almış olduğum ve e, stratejilerin belirlendiği bir antrenör dokunuşunun beklersiniz, tartışamazsınız.
Orada da ciddi.
Çünkü iki tane kanat oyuncusunun, Kevin'le e, diğer oyuncusu inanın Astana inanılmaz verimli. Dolayısıyla bu tür oyunculara karşı siz açık oynarsanız bu sonuç kaçınılmaz. Benim tartışmak istediğim nokta bu. Rakibe göre bir strateji belirlersiniz. Her maçın hikayesinin farklı olduğu gibi Shakhtar maçının da farklı bir hikayesi olması gerektiğini ben savunuyorum. Ve bugün de aynı şekilde hocam.
Sol, tabii Solskjaer ne zaman geldi? Geçtiğimiz sezon.
Geçtiğimiz yıl.
Takımı tanıyor değil mi? Bu maçtan sonra yaptığı açıklamayı duydum ama yani kaybı berabere kalınan Lozan maçından sonra bizim de, de açığa ihtiyacımız vardı. Ya bir buçuk senedir konuşuyoruz bu takımın açığa. Hani ilk önceliği zaten açığa ihtiyacı var. Sen geçtiğimiz hafta dillendirdin bunu. Açığa ihtiyacımız var dedi. Yani bizim şey yapmamız lazım dedi. Ama şunu unutuyor. Şimdi Eyüp maçını düşünüyorum. Maç bir bir gidiyor. doksan altıncı dakika defans kulübesine baktığın zaman bir tane ofans oyuncusun var. Bir tane. O da Arroyo.
Evet.
Arroyo'yu hiç oyuna sokmadı bak.
Evet.
Hiç oyuna sokmadı. Beklentisi olan, başkan diyor işte beklentimiz var. Yarısına bu kadar para verdik. Bu oyuncuyu ihtiyaç duyduğun an aldı. Daha nasıl olacak? bir bir gidiyor. Eyüp öndesin. Maçı iki bir. Rafa Silva attı golle kazanır ama bir tane ofans oyuncusu sokmuyorsun. Bugün bakıyorsun oyuna. Kulübeye kafanı çevir. Gol lazım değil mi? Bir çeviriyorsun. Bir tane oyuncu var. O Arroyo'yu disiplinsizlik yüzünden, yani beklentisi olan belki satacağın oyuncuyu kadro dışı bırakıyorsun. Disiplinsizlik nedeniyle açıklamıyorsun ama işte disiplinsizlik var diyor. Ondan bir tane oyuncu var. O da Ernest Muçi ikinci yarı oyunu aldı. Başka bir tane oyuncu yok. Maçı değiştirmen gerek. Nasıl bir planlama, nasıl bir düşünce, ne yapıyor, ne düşünen merak ediyorum. Yani bir buçuk senedir buradasın, hep anlatıyorsun bize. Hep anlatıyorsun. Ama uygulama yok.
Hocam, bur hocam burada hocanın da yönetimsel anlamda sıkıntısı var. Bu maçta sizin belirtmiş olduğunuz ofansif anlamdaki e, oyuncuların eksikliğinden dem vurursak Arroyo ne olursa olsun genç oyuncu hata da yapar, yanlış da yapar. Siz lider olarak oyuncuyla konuşup mental anlamda yapmış olduğu hataları bir şekilde yüz yüze konuşup gidermeniz lazım. Yani şimdi biz her hata yapanı kaybedersek dolayısıyla biz nasıl kazanç sağlayacağız?
Zaten bu saatten sonra Arroyo'yu kazanmak da mümkün değil.
Tabii orada disiplinsizliğin ne olduğu da önemli.
O
Acaba on birde olmadı diye tepki mi, böyle bir olay mı? Yoksa hani daha ciddi bir şey mi? O kısımda önemli ama herhalde.
yani önemli tabii ama tabii bunu da bir, bir şekilde e, yani açıklanması da lazım açıkçası. Ya hoca bu oyuncudan ne istiyor ben onu anlamadım. Yani hem futbol anlamında ne istiyor hem e, hayat anlamında ne istiyor ben onu çözemedim. Yani bir türlü şimdi Beşiktaş'ın bu devre arasında e, hatırı sayılır bir bonservis ödenmiş bu genç oyuncuya. Yani beş altı milyon euro civarında bir yüzde ellisine e, bonservis ödenmiş. Ben Gökhan hocamla da zaman zaman hani birbirimize takılıyoruz hocamla diyorum ben e, Gökhan abiye anlatıyorum diyorum ki abi bak bu e, Güney Amerika'da e, takip edilen, ondan sonra e, işte Wonderkid olarak adlandırılan, bugün e, Beşiktaş bu oyuncuyu satışa çıkarsa Brezilya Ligi'nden, e, ondan sonra işte Arjantin Ligi'nden birçok birçok talibi, Meksika Ligi'nden birçok talibi çıkabilir. Avrupa'da henüz piyasası yok ama Güney Amerika'da piyasası olan bir oyuncu. E, Ben de izledim bu oyuncuyu. Yani e, Ekvator Ligi'ni zaman zaman seyrediyordum. Diğer gelen oyuncularla ilgili pek bilgim yok ama bu oyuncu e, Kolombiya'da, e, pardon Ekvator'da e, bilinen gelecek vadeden isimlerden bir tanesi. Tamam, böyle bir profil. Beşiktaş'a gelmiş ama geldiğinden beri bir türlü forma şansı e, bulamamış bir futbolcu.